Sevgili arkadaşlar, sezon başından bu yana burada çok mutlu bir şekilde toplantı yapamadık. Yine aslında aynı şey. Çünkü burası bir zaman diliminin, zaman tünelinin içerisindeki bu sene karşılaşacağımız olaylardan bir tanesi. Bugün galip geldik ama yarın yine aynı sonuçlarla buraya çıkamayabiliriz ki bu sene biz çok önemli bir sürecin içinden geçiyoruz. Bunu lütfen camiamızın ve taraftarlarımızın anlayışla karşılaması gerekiyor. Çünkü evet, bugün yendik, yenmek istiyorduk. Takım olmak için bazı skorlara ve başarılara ihtiyaç vardı. Onlar için güzel bir adım oldu. Ama yarından itibaren de çok zorlu bir sürecin içine gireceğiz. Ve tabii devre arası gelecek. Ve orada da yapmamız gerekenleri biliyoruz ve hakikaten camiamızın da ağırlığına karşılayacak ve takım olmakta bizim içerideki genç oyuncularımızın gelişmesinde çok önemli katkıda bulunacak bazı girişimlerimiz olacak. Sezon başında yapamadığımız bu girişimleri yapmakta zorlandığımız birçok sebeplerden dolayı gerçekleştiremediklerimizi de hesaba katarsak bunlarla birlikte bu oyuncularla daha da güçlenmiş olacağız. Ama bu demek değildir ki Trabzonspor'un bu gelen ya da güçlenen oyuncularla çok iyi duruma geldik, hadi başlıyoruz. Hayır, Trabzonspor şu anda 4. 5. 3. sırada olsa da mutlu olmayacak. Çünkü onların beklentisi inanacakları ve arkasından koşacakları bir takım görmek. Onun için bu takımı kurmak bir günde olmayacak. Lütfen bunun için sabır ve metanet diliyorum. Kolay bir iş değil. Çünkü bazı dinamiklerin ve oynayan taşların yerine oturtulması için belirli bir çabaya ihtiyaç var. Ben hep bunu bir deponun suyla doldurulmasına benzetiyorum. Yani siz onu bir saatte doldurursunuz. Ne yaparsanız yapın bir saatin altına indiremezsiniz. Yani arabanın deposunu doldurmak gibi ya da şarj etmek gibi. Bunun bir zamanı var. Ha bu zaman ne kadar kısa olursa evet o kadar iyi olacak. Biz de bu zamanı kısaltmanın ve çabuklaştırmanın gayreti içerisindeyiz. Bundan emin olabilirsiniz. Maça gelince rakibin 10 kişi kalmasından sonra çok da aslında benim tasvip etmediğim, yani oyun içerisinde sıkıldığım anlar olmadı mı? Oldu. Ama belirli bir stresin ve gerginliğin birçok oyuncunun üzerinde etki yarattığını da çok iyi biliyorum. Skor alacaktık. Bugün mutlaka kazanacaktık. Gol yesek de kazanacaktık. Kazanmak zorundaydık. Çünkü önümüzü artık rahatlıkla planlayabilmek için buna ihtiyaç vardı. Her oyuncu bunu artık çok iyi biliyor. Takım içerisinde arkadaşlık ve dostluklar güzel ama takım olmak başka bir şey. Arkadaşlık ve dostluk da yetmiyor. Birbirini tanımak ve birbiriyle dayanışmak daha farklı bir şey. Bu yolda bu türlü galibiyetlerin takviyesi büyük. Umarım daha hızlı bir şekilde oluruz ve Trabzonspor'u güçlendirecek hamlelerle de çok daha iyi yere getirip Trabzon'un, Trabzonsporların, camianın istediği yarışacak takımlarına güvendikleri bir ortam yaratırız.